Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pinterest'te ürün nasıl yüklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detaylı olarak işlemi sizlerle birlikte başlayalım. Bilgisayarınızda Pinterest işletme hesabınızda oturum açın. Öncelikle Pinterest işletme hesabınızda oturum açmanız gerekiyor ürün yüklemek için. Ekranın Pinterest ana sayfasındaki ekranın en üstündeki reklamlara ardından kataloglara tıklayın. Ürün gruplarına görüntülüye tıklayın. Sağ üstte ürün grupları oluştur tıklıyorsunuz. İster kendiniz oluşturabilir, isterseniz önerilen ürün gruplarını kullanı seçebilirsiniz. Buradan ürün grupları yani ürün yükleme işlemleri yapabilirsiniz. Onun dışında Pinterest'te reklam amaçlı da kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi Pinterest hesabınızda ürünlerinizin fotoğraflarını, videolarını ekleyip ardından bunları satış kanallarınıza yönlendirerek yine Pinterest üzerinden e, ürün satabilirsiniz. Pinterest vasıtasıyla diyelim. Biliyorsunuz Pinterest'te milyonlarca kullanıcı e, günlük olarak ziyaret ediyor. Siz de burada ürünlerinizi sergilerseniz satış miktarınızı arttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.